Evet, burun dolgusu, burundaki bir takım estetik problemlerin düzeltilmesi için hyaluronik asit enjeksiyonlarının kullanılarak uygulandığı ameliyatsız rinoplasti diye adlandırılan bir medikal estetik uygulama. Burun dolgusu daha çok burun ucu düşüklüğünden rahatsız olan, burun sırtındaki çökmelerden ve asimetrik görüntüden rahatsız olan ya da burunu yan profilin daha düzgün görünmesi isteyen kişiler için çok ideal bir uygulama. Tabii estetik operasyon gibi burnu tamamen küçülten bir işlem değil. Fakat kişinin estetik operasyon olma düşüncesi yoksa ya da estetik operasyon olmaktan korkuyorsa ya da özel bir günü için estetik operasyon yapacak kadar uzun bir süresi yoksa, hemen kısa sürede bir sonuç elde etmek istiyorsa o zaman dolgu enjeksiyonları bize avantaj sağlıyor. Dolgu enjeksiyonu buruna yapmadan önce lokal anestetik krem sürüyoruz ve işlem yaklaşık 10-15 dakika kadar sürüyor. İşlemden sonra hemen anında sonuç alabiliyoruz ve hastayı 1-2 hafta tekrar bir kontrole çağırıyoruz. Kontrolde gerekirse tekrar bir rötuş yapabiliyoruz. Buruna yapılan dolgu enjeksiyonlarının kalıcılık süresi kişiden kişiye değişmekle birlikte genelde en az bir yıl kadar sürebiliyor. Bir yıl sonra hastamız tekrar yaptırmak isterse zaten dolgunun tamamen gitmediğini görüyoruz ve ikinci yapılan işlemden sonra da bu süre 2-3 yıla kadar uzayabiliyor. Ve kişinin sosyal hayatını etkilemeyen, günlük hayattan alıkoymayan, anında sonuç veren ve burun ucu düşüklüğü ve burun sırtının düzelmesi için pratik bir imkan sağlayan medikal estetik işlemlerden biri. Tabii burun dolgusunda en önemli noktalardan biri de burun anatomisi farklı bir bölge olduğu için anatomi bilgisi olan bir uzman hekim tarafından yapılmış olması önemli bir nokta.